İki sezon Kurtlar Vadisi dizisinde oynadığı Bedir rolüyle hafızalara kazanan ünlü oyuncu Levent Güner geçirdiği kalp krizi sonucu 58 yaşında hayatını kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yayınlandığı dönem televizyon tarihine damga vuran, günümüzde bile tekrar bölümleri izlenmeye devam eden Kurtlar Vadisi dizisinin başarılı oyuncularından Levent Güner yaşamını yitirdi. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre Kurtlar Vadisi'nde Pala'nın adamı Bedir rolüyle hafızalara kazanan Güner geçirdiği kalp krizi sonucu 58 yaşında hayatını kaybetti. Oyunculuğun yanı sıra şarkıcılık yapan Levent Güner, Kurtlar Vadisi dizisinde 2 sezon rol almıştı. Dizide Pala ile birlikte İstanbul'a gelmiş ve Hüsrev Ağa'nın yanına yerleşmişti. Pala'nın emriyle bizzat Aslan Akbey'i 3 el ateş ederek vefat etmesine sebep olmuştu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.